Koordinat sisteminde eksenlere paralel nasıl doğru çizeriz ona bakalım. Bunun için iki tane eksenim olduğuna göre çizdiğim doğru ya x eksenine paralel olacaktır ya y eksenine paralel olacaktır. Şöyle x'e paralel ve y'ye paralel diye ikiye ayıralım. Peki x'e paralel doğru nasıl olur? X ekseni bu şekilde yatay giden bir doğru eksen olduğuna göre şu şekilde yataydan x'e paralel olacak. Böyle çizilen doğrular x eksenine paraleldir. Bu doğrular sadece y eksenini keser. Y eksenini hangi noktada kesiyorsa o şekilde isimlendirilir. Atıyorum burası bir noktasından kesiyorsa y eşittir 1 doğrusu diyoruz. 2 noktasından kesiyorsa y eşittir 2 diyoruz. Eksi 1'den kesiyorsa aşağı indik, eksililer olacak. Y eşittir eksi 1. Eksi 2'den kesiyorsa y eşittir eksi 2. Ben bunları tabii kafamdan attım. Bakarsak x ekseni de y eksenini 0 noktasından kestiğine göre x ekseni y eşittir 0 doğrusudur diyebiliriz. O zaman x'e paralel doğrular y eksenini keser. Y eksenini hangi noktadan kesiyorsa o şekilde isimlendirilir. Y eşittir a diye genel doğru denklemini söyleyebiliriz. Peki y eksenine paralel olunca doğru ne olacaktır? Bu şekilde geçecek. Hangi noktadan geçiyorsa, x eksenini hangi noktadan kesiyorsa o şekilde isimlendirilecek. Mesela burası 1 olsun, 2 olsun, eksi 2 olsun, eksi 3 olsun. Atıyorum bunları, doğrularımız. O zaman birinciye y'ye paralel olduğuna göre x'i 2'den kesmiş, x eşittir 2 doğrusu dedim. Y'ye paralel x'i kesmiş, x eşittir 1 doğrusu. Y'ye paralel x'i eksi 2'de kesmiş, x eşittir eksi 2 doğrusu. Y'ye paralel x'i eksi 3'te kesmiş, x eşittir eksi 3 doğrusu deriz. O zaman y'ye paralel bir doğru x eksenini hangi noktada kesiyorsa x eşittir b diyelim oraya da. X eşittir b olarak gösterilebilir. Mesela doğruyu sana şöyle de yazabilir. Y eksi a eşittir 0, x eksi b eşittir 0. Yani x eksi 3 eşittir 0 doğrusu olabilir. X eksi artı 5 eşittir 0 doğrusu olabilir. Y eksi 5 eşittir 0 olabilir. Ya da y eksi 4 eşittir 0 olabilir. Eksenlere paralel doğruların genel hali bu şekildedir. Şimdi örneklerimize geçelim.
Dik koordinat sisteminde x eşittir 7, x artı 3 eşittir 0, y eşittir 9, y eşittir eksi 6 doğrularını çizelim. Şimdi x artı 3 eşittir 0 doğrusunu görünce hemen şu artı 3'ü diğer tarafa attık. Nasıl geçti? Eksi 3. O zaman bu aynı zamanda x eşittir eksi 3 doğrusudur. Hemen başlayalım. X eşittir 7 doğrusuyla x ekseninde 7 noktasına geldim. Y eksenine paralel doğruyu çizdim. X eşittir 7 doğrusu. X eksi 3 eşittir 0 doğrusuna geldiğimde x eşittir eksi 3, x ekseninde eksi 3 noktasına geldim. Y eksenine paralel doğruyu çizdim. Doğru, bu istediğimiz kadar uzatabiliriz. Karışmaması için de ismini mutlaka yazıyoruz. X eksi 3, x eşittir eksi 3 yazabilirim ya da x artı 3 eşittir 0 yazabilirim doğrunun adı için. Y ekseni olan doğrularımızı da maviyle çizelim. Y eşittir 9. Y'yi de artı 9 noktasına geldim. Artı 9 noktası tam şurası oluyor. O zaman şuradan şöyle doğruyu çizebilirim rahatlıkla. İşimize göre doğruyu uzatabiliriz. Y eşittir 9 doğrusu. Y eşittir eksi 6. Eksi 6 noktasına geldik. Eksi 6'dan doğrumuzu çizdik. Y eşittir eksi 6 doğrusu. Bakın çocuklar, burada şunu diyebilir sana. Bu doğrular arasında kalan alanı bulunuz diyebilir. O zaman şimdi şunu şöyle uzattığımızda doğrular arasında kalan alan şuradaki bölge olacaktır. Şurayı bulmamızı isteyecektir. O zaman bu bölgedeki dikdörtgenin kısa kenarına ve uzun kenarına bakarak doğrular arasında kalan alanı rahatlıkla bulabiliriz. Hemen o şekilde bir soru yapalım. Doğrular arasında kalan alanı bulalım. X eşittir eksi 3, x eşittir artı 3, özür dilerim. X eşittir artı 3 doğrusunu çiziyorum. X eksenini artı 3 noktasında kesen doğru. X eşittir artı 3. X eşittir eksi 4. X eksenini eksi 4 doğrusunda kesen doğru. X eşittir eksi 4 doğrusu. Y eşittir eksi 3 doğrusu. Y eşittir eksi 3'ü de çizerken y eksenini eksi 3 noktasında kesen doğruya bakacağız. Eksi 3 noktası burada. Y eksenini kesecek. Hemen buradan çizdim. Y eşittir eksi 3 doğrusu. Y eşittir eksi 5 doğrusu. Y eksenini eksi 5 noktasında kesen doğrudur. Yani eksi 5 noktasını gösterdim. Buradan çizdim. Y eşittir eksi 5 doğrusu. Şimdi bu doğrular arasında kalan alanı soruyor bize. Bu alan neresi? Hemen ona bakalım. Şuradaki şu taralı bölge. Doğrular arasında kalan alan. Bakın.
4 doğrunun arasında kalan alan burası. Burada bir dikdörtgensel bölge var. Bu dikdörtgenin kısa kenarına bakıyorum. Kısa kenarının 1-2 birim olduğunu görebiliyorsun. Bunu koordinat sistemi üzerinden de sayarak yapabilirsin. Çünkü sınavlarda çizim yapacağın yer bu şekilde kareli olmayacak. Düz bir zemine çizdiğinde koordinat sisteminin üzerinden yapabilirsin. Çünkü bu dik koordinat sistemi olduğu için burada oluşan şekil dikdörtgen olacaktır. Bakın. Paralellikler de var. Dikdörtgen oluştu. Peki burası 2 birim olduğunu görüyorum. Uzun kenarına bakalım. Uzun kenarı kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Yine buradan sayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Koordinat sistemi üzerinden saymak akıllıcadır. Alanı soruyor bize. Dikdörtgenin alanını bulurken iki kenarını çarparız. 2 kere 7'den 14. Tabii ki birim olarak yazdığımız için birimimiz birim kare olacaktır. Yine bu konuyla ilgili güzel bir soru. X eşittir eksi 3 ve y eşittir eksi 4 doğruları A noktasında kesiştiğine göre A noktasındaki bilinmeyen K ve M değerlerinden oluşan C noktasını kaçıncı bölgededir diyor. En önce bir koordinat sistemimizi çizeceğiz. Öyle çok büyük bir koordinat sistemi çizmemize gerek yok. X eşittir eksi 3 doğrusunu çizeceğiz. Eksi 3 doğrusu x eksenini eksi 3 noktasında kesen doğru. Şimdi 0 burasıydı. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 burası. Burada dümdüz çizdiğimiz doğru olacaktır. X eşittir eksi 3 doğrusu. Y eşittir eksi 4 doğrusu da y eksenini eksi 4'te kesen eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 de burası. Burada olacaktır. Şimdi bu doğrular şuradaki A noktasında kesişiyor. Bu A noktasının koordinatları nedir? A noktasının x'i eksi 3 iken y'si eksi 4'tür. Yani A noktasının koordinatları eksi 3'e eksi 4'tür. A noktasını bize sıralı ikili olarak vermiş. K artı 2 x değerini gösteriyor. M de y değerini gösteriyor. Bizim noktanın x değeri eksi 3. Yani k artı 2 neye eşit olacak? Eksi 3'e. Artı 2'yi diğer tarafa attım. Eksi 2 olarak geçti. K eşittir eksi 3 eksi 2'den K'yi eksi 5 bulduk. Peki M değerimiz yani noktanın y değeridir. M y'ye eşit olduğunu düşünürsek M kaçtır? Bizim noktamızın y değeri bu, x değeri bu, y değeri. Y değeri eksi 4. M'yi de eksi 4 bulduk. Peki M eksi 4, K eksi 5. C noktasının koordinatlarına bakalım. C, K virgül M şeklinde yazılıyor. C noktası K eksi 5'ti. M de eksi 4'tü. İkisinin de değeri kaçıncı bölgede eksidir? Üçüncü bölgede.
Zaten bakın çizdiğim koordinat sistemine bak. X değeri eksi, y'ler eksi. Üçüncü de bölgede hem x'ler hem y'ler eksidir. O zaman C noktası da üçüncü bölgededir.